Arkadaşlar Shopier nokta com ClickDL adlı siteden en ucuz, en güvenilir bir şekilde D L veya W L alışverişlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz, işte herhangi birine tıklıyorsunuz. Mesela bir D L alacaksınız diyelim. Buraya tıklıyorsunuz, işte adet miktarını yazıyorsunuz buraya, işte seçiyorsunuz. Sonra satın al deyip veya başka bir şeyler de almak istiyorsanız sepete ekleyebilirsiniz. Buradan satın al deyip, e, bilgilerinizi girdikten sonra en sonda satıcıya olan notu, not kısmında Grow I D ve World ismi kesinlikle yazmayı unutmayınız. T C kimlik falan zorunlu değil. T C kimlik no. Diğer bilgilerinizi yazarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Sonra ödemeye geç. Onları halledip siparişiniz en kısa sürede teslim edilir. Haydi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte geçmişe doğru bir yolculuk yapalım istedim bu videoda. E, YouTube'a nasıl başladığımı sizlere anlatmak istiyorum. E, YouTube'a başlama hikayem benim biraz, e, nasıl desem biraz komik yani. Benim için komik yani, çok çocukça bir, e, sebepten dolayı bence başlamışım. Böyle gaza gelme gibi bir şey yani benimki. Bir de hani nasıl desem üzüldüm açıkçası bir nedene. O yüzden YouTube'a başladım. Ee, şimdi hiç uzatmadan lafı anlatmaya başlayayım. Ee, ben şimdi bayağı eski bir oyuncuyum yani Growtopia'da. Hani iki bin on üçten beri neredeyse oynuyorum. Yani oyunda Türk gördüğümde sevinen biriydim ben. Arkadaş listesi şey yoktu yani, şu arkadaş şeyi yoktu arkadaşlar yani. Ben oyuna başladığımda yoktu bu. Ben Türk görünce mutlu oluyordum ya Growtopia'da, o derece. iki bin on üç yılı için konuşuyorum bu arada. Ee, her neyse, e, o zamanlar tabii, e, çok eski oyuncular vardı. Hakan, mister Songo, efendime söyleyeyim Canberk Yaşa. Yani bu tarz Sivas falan da vardı. Onlar hani eski oyuncular. Tamam. Biz böyle full arkadaştık. Yani Hakan benim oyunda ekledim ikinci arkadaşım. Canberk Yaşa birinci arkadaşımdı. Öyle düşünün arkadaşlar. Ee, bana Hakan falan hani geliyordu Word'üme, bana yardım ediyordu. Hatta o zamanlar bakkal diye dünyam vardı. Oraya da gidelim hatta. Bir ziyarete, ziyaretimiz vardır. Ha, mesela ben bu Word'ü sattım bu çocuğa. Sattığımı da hatırlıyorum gayet net. Ya da bilmiyorum. Sattım diye hatırlıyorum. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Ee, hatta yani böyle bu Word benim de yani tasarımı bozmamış. Keremos Bakkal, aga be, oha lan, I am Less Girl X.
Oğlum bu hatırlıyorum lan. Çorlu Bakkal. Bartu Bakkal. Vallahi bunları hatırlayan varsa arkadaşlar gayet şeydir. Yaren ne? Yaren Kuşku Bakkal. <laughs> Burada şey yapıyordum. E, buraya H L mi B L mi ne koyuyordum? Herkes kendi bakkalını açıyordu arkadaşlar. Millet gelip alışveriş yapıyordu. Ulan oyun eskiden gerçekten çok güzeldi bu arada. E, ne yalan söyleyeyim. Burada niye ateş falan var? Her neyse işte lafı dolandırmayayım ben. E, mis işte Hakan bana bu World'e gelip e, koral blok falan verirdi. Yardım ederdi. O kadar eski ki yani. Düşünün arkadaşlar. E, şimdi e, eskiden beri bir arkadaşlığımız vardı. Ben bilmiyorum hani scam yemiştim. Hatırlayan vardır belki. Growtopia'ya nasıl başladım diye böyle hikayem vardı bir video. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben o videoda anlatmıştım. Ee, işte birkaç scam yediğimi falan söylemiştim sizlere. Ben o scamleri yediğim için çok üzülmüştüm. Çünkü e, beni gerçekten hani şu an belki daha va- fazla D L'm olabilirdi o scamleri yememiş olsaydım. Çünkü gerçekten hani oyuna ilk başladığımızda D L ve W L kasmak inanılmaz zordu. Ee, o yüzden ben o scamleri yediğim için bayağı üzülmüştüm ve oyunu bırakma kararı vermiştim, tamam mı? Ama tabii ki de oyunu bırakamadım. Tekrar geri döndüm. Çünkü bu oyun abi çok lanetli bir oyun gibi bir şey yani. Bırakamıyorum. Bir kere başladım mı bırakamıyorsun abi. Lanetliyor seni. Hani iki üç ay bekliyorsun, hani başka bir şeyler yapmak istiyorsun. Yok abi, yine başlıyordun. Hani eski dönem için söylüyorum. Şu ankileri için yani şu an bilmiyorum. Bırakmak istemiyorum açıkçası. YouTube falan da var. Hani o kadar kolay değil benim için şu an Growtopia'yı bırakmak. Hani eskisi için konuşuyorum. Tabii ben Growtopia'yı bırakmak istediğim zamanlar eskiden git-, gittim bütün arkadaşlarımı sildim her şeyi unutmak için. Tamam, mister Songo da dahil. Bir Hakan'sı falan silmemiştim galiba. Tek o kalmıştı, tamam mı? Ee, her neyse. Ee, ben hani iki üç ay mı beş ay mı sonra ne tekrar başladım oyuna. O arada mister Songo falan YouTube'a da başlamış. Biz mister Songo ile de çok iyi arkadaşlık bu arada. Hani hatta bilen bilir, bir tane video çektim. Çok eskiden bir videoydu. Ee, birlikte Crystal Spike Hair mi yapıyorduk? Ne anime hair şey yapılışını, dur lan droplamayı unuttum anlatacağım derken. İşte Crystal Sp- Spike Hair'ın, e, anime hair'ın, anime hair'ın yapılışını birlikte yapıyorduk videoda. Ben yapamıyordum. Ondan yardım istiyordum. Öyle bir videomuz da var abi. Dur şimdi ne droplayayım? Şunu droplayayım.
Ee, sonra ben işte herkesi sildim. Ardından böyle uzun bir süre sonra oyuna başladığımda Türk World'üne gireyim dedim. Türk World'ünde arkadaşlar ee, bir baktım hani Hakan, mister Songo, diğer ünlü, ünlü kişiler falan da vardı. Şu an unuttum kim vardı. Yani işte arkadaşlarını böyle küçük bir arkadaş ortamı. Hani pullamışlar, tamam mı? Orada konuşuyorlardı. Ben YouTube'da ya YouTube kanalım vardı ama hani yüz abone mi elli abone mi neydim o zamanlar. Hani yılı hatırlamıyorum. iki bin on dört iki bin on beş de olabilir. Şu an pek hatırlayamadım açıkçası. Ee, her neyse ben böyle diyorum işte beni pullasanıza falan. Ç- Sonuçta hani çok eskiden beri bir arkadaşlığımız vardı onlarla. Ben hani pullayayım pullayayım diyorum. Beni hiç takmıyorlar bile. Ee, hani umursam umursamamazlıktan geliyorlardı o zamanlar. Tamam mı? Ben de hani o zamanlar biraz küçüktüm açıkçası. Biraz üzüldüm. Tamam mı? Hani on dört mü on beş yaşlarında mı neyim? Ya gene çok küçük değil de. Hani açıkçası üzüldüm yani arkadaşlar. Haber yani öyle diyeyim sizlere. Ee, sonra sinir oldum biraz da. Ben dedim beni niye pullamıyorlar falan. Hani o kadar arkadaşlık falan hiç mi değerimiz yoktu falan. Ama şimdi şöyle düşününce ben de gittim sildim abi mister Songo'yu. <laughs> Arkadaş listemden, listemden falan silmiştim. Beni hiç takmıyorlardı falan, böyle üzülüyordum. Gittim sonra abi ben de dedim YouTuber olacağım lan falan, hani ünlü olacağım dedim. Tamam mı? Ünlü olmak istiyordum abi. Zaten küçüklükten beri bir hayalim vardı. Böyle hep ünlü olmak isterdim falan. İşte, e, ben bu sebeple, sebepten dolayı YouTube'a adımımı atmış bulunmaktayım. E, çok komik bir sebepten dolayı iki bin on dörtte hatta galiba. Aynen iki bin on dörtte başladık. E, hatta kanalımın özel U R L'si Growtopia Müzik T R. Neden öyle? Çünkü, e, YouTube'da başladığımda ben Growtopia müzik videoları çekerek başlamıştım bu YouTube serüvenim, serüvenime. Ve hani özel U R L'yi açıkçası o zamanlar ismim ClickYou değildi. Egepaşa da değildi. Ee, aslında YouTube kanalımın ismi Egepaşa yapmıştım da özel U R L'yi Growtopia... Aa yok lan, kanalımın ilk adı Growtopia Müzik falan mıydı ya? Dur şu an bir hatırlayamadım. Galiba öyle bir dönem de olmuştu ya. O yüzden ben galiba özel U R L'yi Growtopia Müzik T R yapmıştım. Aynen. Ee, ben gene droplamayı <laughs> unuttum. Neyse. Ee, İşte ben bu sebepten dolayı Growtopia müzik videolarıyla başladım. E, iki bin on dörtten bu yana hep böyle nasıl desem bir içimde, e, bir eksiklik kaldı. Orada hani o pullanmayışım beni o kadar et-, etkilemişti ki. Hani bundan sonra bir daha hani hiçbir yerde pullanmak istemedim. Açıkçası hani hiçbir zaman öyle üzülmedim. YouTube'da gelişip hani kendim dururum orada dedim. Kendi World'ümde dururum dedim. Hani bir daha pullanma gereği hissetmem dedim. Hani çocukken abi öyle bir mantık ki yani. Çocukken, çocuğum açıkçası.
O kadar komik ki ben Growganot'ta şu an mal mal geziyorum. Ee, işte arkadaşlar ben Growtopia YouTube'a, YouTube'a daha doğrusu böyle başlamış bulunmaktayım. Bir D L'nin sahibi kim oluyor da her videodaki bir D L çekilişine siz de katılmak istiyorsanız eğer bir like atıp kanalıma abone olup yorumlara Grow I D ve World ismi yazmayı unutmayınız. Haydi start'a bastım ve bildirimleri de açmanız gerekiyor. Bunları yapmazsanız katılmış, katılsanız bile katılmamış olarak gözüküyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. D before, e, Grow D before, Grow I D'si D before bir, World adı da çekiliş before'muş. Gidelim hemen. Çekiliş. Tamam. E, bir D L'sini şimdi böyle teslim ediyorum. Burada donate box'u da var. Tebrikler. Güle güle kullan. E, sizlerin sayesinde buralara kadar gelebildim. Ben, e, açıkçası iki bin on dört yılında bu kadar gelişeceğimi bile düşünmüyordum. Hani otuz bin, otuz yedi bin, hani kırk bine yaklaştık neredeyse. Ben gerçekten bunları bile düşünmüyordum açıkçası. Hiçbir zaman hani bu kadar gelişeceğimi tahmin etmezdim. Tabii daha çok da gelişebilirim. Hani başka YouTuber'lar da gelişebilir ama hani bu kadar aboneye sahip olmak bile gayet gurur verici bir şey. O yüzden çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız, abone olan herkese. Çok teşekkür ederim videomu izleyenlere de. Ee, onun dışında, e, ben hani <laughs> YouTube'a gerçekten biraz komik bir sebepten dolayı başladım. Ama hiçbir zaman, şunu söyleyeyim size, hiçbir zaman pes etmedim. Her zaman azimle YouTube'a şey yapmak istedim. Adım atmak istedim. Yani her zaman YouTube'da sürekli izlenmesem bile video atmaya devam ettim arkadaşlar. İlk zamanlar bin abone ulaşana kadarki dönemden bahsediyorum. Herkes de, herkese gidip tek tek diyordum işte kanalıma abone olur musun? Videomda çekiliş var, çekilişe katılır mısın falan diyordum. Bakın işsiz gibi herkese tek tek diyordum bunu. bin abone ulaşana kadar. O yüzden sizin de böyle hayalleriniz varsa asla pes etmeyin abi. E, her zaman peşinden gidin. Ee, ben bir kere YouTube'u bırakma kararı almıştım ama bu tamamen hani nasıl desem o kadar sıkkınlık gelmişti ki artık Growtopia'dan. Başka yerlere açılmak istemiştim ve başka bir kanala geçmek istemiştim. Fakat olmadı. Hani istediklerimi yapamadım. Yani Growtopia mecbur oynamak zorundayım yani. Ne kadar batırsalar da oyunu. Kendimi hani oyunlamak zorundaymış gibi hissediyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim sizlere. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Videoları kaçırmamak için bildirimleri de açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.